Merhaba arkadaşlar, ben Doğuş Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden öğretim görevlisi Sermet Demir. Yeni bir izdüşüm ve görünüşleriyle alakalı örnek çalışmayla beraberiz. Bu derste arkadaşlar buradaki örnek görünüş çalışmasını yapacağız. Bu sefer arkadaşlar görünüşümüzün yönü buradan buraya doğru. Zaten örnek çizimimizi görüyorsunuz. Burada yazıp yapılmış çözümlü örneğimiz burada. Ön görünüş, sol yan görünüş ve üst görünüş. Şimdi bunu sizlerle AutoCAD'de çizelim. Şimdi arkadaşlar parçanın ön görünüşü. Parça içi delik bir silindir boru şeklinde bir kalınlığı var. İki tane de bu taraflı böyle kesilmiş. Katı modeline bakacak olursak bu şekilde böyle bir katı modeli var. Buna tam karşıdan bakarsak gördüğünüz gibi alttaki kesik burası. Üstteki kesik içeriden de bir parça aldığı için tam karşıdan baktığımızda böyle iki tane daha dikdörtgen oluşturuyor. Bunları da aklımızın bir yerinde tutalım ve çizimimize başlayalım. Evet. Silindire tam karşıdan baktığımızda arkadaşlar buraya bir önceki derste hatırlarsanız delikleri dikdörtgen gibi görürüz. Şimdi bunu perspektife geri dönüşelim. Perspektif görünüş olmasaydı bu sayede bunun silindir olduğunu anlayabilirdik. Ama perspektif görünüş olmadığı için paralel izdüşüm çizdiğimizden dolayı her tarafa dik ışınlar, paralel dik projeksiyon ışınları gönderdiğimiz için bunu bu şekilde görürüz. O yüzden öncelikle 37'ye 43 bir dikdörtgen çizeceğim. Dikdörtgen. Bu 0'a 0 noktasından başlamak her zaman için bizim için daha kolay. 0,0 eksi 37 virgül y'si 43 enter. Görebilmek için taba basıyorum. Evet. Şimdi devam edelim. Tam karşıdan baktığımızda şimdi buradaki çizgiler var. Şimdi arkadaşlar bunların şuradaki bilgilerle noktalarını hesaplayabiliriz. Buradan buraya ne kadar mesafe var, buradan buraya ne kadar mesafe var ama bu oldukça zor, kolay değil. Hesaplama gerektirir. Burada da ne kadar içeride olduğu verilmemiş, şuradaki uzaklıklar verilmemiş. Bunu biz sizlerle daha kolay olarak nasıl yapabiliriz? Önceki dersten öğrendiğimiz gibi bu çizimle bu çizimin ve bu çizimle bu çizimin birbirleriyle alakalı ilişkileri var. Buradaki her bir çizimin genişliğini buradan şuradan çizgiler çekerek, yüksekliğini ise buradan yatay çizgiler çekerek alabiliriz. Yani önce bu çizimleri yapıp ondan sonra şu ortadaki kısmı yaparsak çok daha rahat ederiz.
Sizlerle üst görünüşle devam edelim. Üst görünüşte fi 24 bir iç çemberimiz var. Fi 37 olduğunu bildiğimiz bir de dış çemberimiz var. Bunu böyle bırakıyoruz. Hafifçe şöyle yukarı taşıyayım. Şuradan yaklaşık 50 birim aşağıda olsun. Fi 24'tü, yani 12. İkincisi ise merkez noktası bura. Yarıçapını bakın bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Yukarıdan yardımcı destek çizgi çizdim. Yarıçapı da böyle. Şimdi iki tane çemberi çizdim. Şimdi şunları çizeceğim. Yukarıdan 28 birim aşağı ineceğim. Bu tarafa doğru geleceğim. Sonra şuradaki fazlalığı sileceğim. Yaklaşıyorum. Yukarıdan 28 birim aşağıya. Bu tarafa doğru çiziyorum. Ve şu içteki TR Enter Enter yaparak şu içteki fazlalığı siliyorum. Bu birinci çizgimiz. Şimdi ikincisine bakalım. O da yukarıdan 35 birim aşağı inmemiz gerekiyormuş. Yukarıdan 35 birim aşağıya, bu tarafa doğru Enter. Şimdi bu ikisini de mirror yapıyorum arkadaşlar. Çünkü parçam simetrik. Eğer görmediyseniz şimdi simetri çizgisini size gösterebilirim. Gördüğünüz gibi bu aynı zamanda simetri çizgisi arkadaşlar. Parçamızın simetrik olduğunu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar buradaki görünür çizgileri tamamladık. Her zaman yaptığımız gibi görünür çizgilerin kalınlığını arttırabiliriz. Açmak için line weight yazıp display line weight diyoruz. Evet. Şimdi isterseniz center çizgilerini de ekleyelim. Buradan buraya. Buradan buraya. Uzatmaları yapıyoruz. Burası biraz sıkıştı. Hafif yukarı taşıyorum. Burada da 3'er milim uzatmayı tercih ediyorum. Tıklıyorum. 3 enter. Tıklıyorum. 3 enter. Center çizgisi yapacağım. Onun için öncelikle center çizgisini buraya koymam lazım. Bu yaptıklarımı arkadaşlar çoğunu önceki videolarımızdan da hatırlıyorsanız, eğer nasıl yapıldığını şu an anlayamadıysanız lütfen önceki videolardan başlayınız. Center'ı ekledim. Hidden line'ı daha göremedim. Evet, hidden line, bunu da ekledim. 7 gibi gene bir değer atayım. Eğer güzel olmazsa değiştiririz. Center. Evet, gayet güzel oldu. Center çizgilerimizi de ekledik. Şimdi sol yan görünüşü çizelim.
Bunu isterseniz önce bir dikdörtgen olarak çizelim. Ondan sonra buraları silip şuradaki fazlalıkları sileriz. Şimdi yüksekliğimiz 43. Genişliğimiz tabii ki gene 37 zaten. Bunun her tarafı neresinden bakarsanız bakın genişliği aynı. 37'ye 43. Şuradan yaklaşık 30 birim uzakta olsun. 37,43 enter. Şimdi şuradan ne kadar içeri girmem gerekiyor ya da buradan ne kadar içeri girmem gerekiyor ona bakalım. 33'müş. 10 birim yukarıda. 30 43'ten 33. 10 birim yukarıda ne kadar içeri girmem gerekiyor? Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Şurası bir derinlik. Parçanın derinliği. Derinlik bilgisine nereden ulaşabiliyordum başka? Üst görünüşten. Demek ki bunu bir de üst görünüşten bakalım. Burayı bulabilir miyim diye. Üst görünüşten baktığımda bu küçük çıkıntı arkadaşlar şuradaki çıkıntı. Bunun tamamı 37 olduğuna göre burası 2 milim. 28 ile 35'in arasındaki fark 7 milim olduğuna göre burası da 7 milim. 2 milim içeri gireceğiz. Burada da 7 milim içeri gireceğiz. 10 milimden başlıyoruz. Önce 10 milim yukarı çıkıyorum. Zannedersem düzgün tutamadık. Tekrar yapıyorum. Yaklaşalım. 10 milim yukarı. 2 milim içeri. Sonra ne kadar yukarı çıkmam gerekiyor? 33'ten 14'ü çıkar. 19. 19 yukarı. 7 içeri. Tekrar yukarı. Şimdi şu kenardaki fazlalıkları siliyorum. Ve bu şeklin tamamını çizgi kalınlığına arttırıyorum. Center çizgisi eklememiz gerekiyor. Arkadaşlar buranın midpoint'ini sakın ola ki yakalamayın. Gerçek midpoint center burası. Burası bu üstteki çizginin midpoint'i. Orta noktası yani. Center. Şimdi arkadaşlar karşıdan baktığımızda şu içerideki deliğin göremediğimiz kısımları olan şu çizgileri eklememiz lazım. Onlar nedir? Katı modelden bir bakalım isterseniz. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, tam karşıdan baktığınızda şu içerideki delik kısmın kenar noktalarını da görünmez çizgi olarak göstermemiz gerekir. Onları da şöyle yapacağız. Ne kadar içeri girmemiz gerekiyor? Şu aradaki fark kadar. Neydi o aradaki fark? İçteki çember 24, dıştaki 35 değil 37. 24 ile 37 arasında 13 fark var. Onun yarısı kadar. Demek ki 6,5 milim buradan, 6,5 milim buradan içeri girmem lazım.
6.5 6.5 Enter. Evet, bu ikisi de kesikli çizgi. Evet arkadaşlar, sol görünüş bitti. Üst görünüş bitti. Şimdi ön görünüşteyiz. Ön görünüşte neler vardı? Tekrar hatırlayalım isterseniz. Ön görünüşte arkadaşlar şu görünür çizgilerin bilgileri yoktu. Bunları şimdi aşağıdan destek alarak çizeceğiz. Şimdi öncelikle bakalım. Şu alttaki küçük dikdörtgenle başlayalım. Tek dikdörtgenle. Bu dikdörtgenin arkadaşlar şu kenar noktaları, şu kenar çizgileri şunlar. Yukarıdan baktığımızda bu küçük çıkıntının iki kenarı. Yani şu iki çizgi. Bunları yukarı kadar uzatacağım. Ondan sonra şu kenardan da bu iki tane çizgiyi uzatacağım. Geri şu ortadaki hariç geri kalan bütün çizgileri sileceğim. Bakın şu şekilde. Buradan başlıyorum. Küçük çıkıntının bu kenarından yukarı doğru çıkıyorum. Böyle bir çizgi çekiyorum. Gene buradan başlayıp yukarı doğru çıkıyorum. Burayı çiziyorum. Alttaki küçük çıkıntı buradaydı. Yükseklik bilgisini de buradan alıyorum. Sadece burayı çizmem yeterli. Evet. Şimdi fazlalıkları sileceğim. Şurası, şurası, şurası ve şurası. Evet arkadaşlar. Birinci dikdörtgenimizi bu sayede diğer görünüşlerden yardım alarak çizmiş olduk. Şimdi ikinciyi çizeceğiz arkadaşlar. İkinci de deliği de yardığı için bu oyuk iki tane çizgimiz var. Yani buradan iki tane, buradan da iki tane çıkaracağız. Şuradan da yardımcı bir tane çizgi alacağız. Diğeri zaten üst kısım olduğu için herhangi bir başka bir şeye ihtiyacımız olmayacak. Buradan yukarı çıkıyorum. Buradan yukarı çıkıyorum. Buradan yukarı çıkıyorum. Buradan yukarı çıkıyorum. Yükseklik bilgimi de buradan alıyorum. Evet. Şimdi fazlalıkları sileceğiz. TR, Enter, Enter. Biraz yaklaşayım. Şunları Bunlar artık tek çizgi olduğu için silemiyorum. Burayı, burayı ve şu iki tane kısmı siliyorum. Alttaki şu tek kalan iki çizgiyi de silelim. Evet arkadaşlar, görünüş çizgilerimiz gördüğünüz gibi bitti. Bunların hiçbirini ölçülerle çizmedik. Önce bunları çizdik. Sonra bunlardan destek alarak çizdik. Bunların hepsinin kalınlığını arttıralım. Evet. Şimdi bu görünüşün görünmeyen çizgileri yine 6,5 milim içeride, bir tane de ortaya merkez çizgisi. Şununla şu birbirine karıştığı için iyice yaklaşıyorum. Diğerine gelmeden bırakıyorum karışma olmasın diye. 6.5 aşağıya kadar. Bunu isterseniz mirror'la da yapabiliriz. Hidden line yapalım. Mirror yapalım. Tam ortaya da bir tane center çizgisi. Bu center çizgisi aynı zamanda simetri çizgisi. Çünkü parçamız simetrik. Evet. Çizimimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi ölçeklemeye başlayalım. 43'e 37, fi 37 yazmış. Onun nasıl yapıldığını da gösterebiliriz. 10'ar milim biliyorsunuz boşluk bırakıyorum. Gözükmüyor. Dimension çok küçük kaldı. Düzeltelim. Dim style yazdığımızı daha önceki videolardan hatırlıyorsunuzdur. Öncelikle boyunu ayarlayalım. Yaklaşık 3 yeterli olabilir. Aynı zamanda noktadan sonra tek hane olacak şekilde göstersin. Evet. 37. Şuradaki yükseklikleri verelim. 28 ile 35'i verelim. Evet. Şimdi bir de şunun içine fi yapacağız. Onun için diameter'ı seçiyorum. Fi 24. Evet, başka bir şey kalmadı arkadaşlar. İsterseniz bunun başına da fi ekleyebiliriz. Şu şekilde. Rakamın üstüne arkadaşlar çift tıklıyorum.
Artık bu edit edilebilir, yani değiştirilebilir hale geliyor. Bakın bunu isterseniz silip istediğiniz yazıyı klavyeden buraya yazabilirsiniz. Aynı zamanda eğer sembol eklemek isterseniz de buradan sembol işaretinin içinden çeşitli sembolleri işaretleyebilirsiniz. Burada sembollerin isimleri var arkadaşlar. Bunlar eğer size tam tanıdık gelmiyorsa Other'dan zannedersem tıklayamadık. Tekrar yapalım. Sembol, Other. Evet, bu Other'ın içerisinden arkadaşlar istediğiniz sembolü seçebilirsiniz. Burada fontu da seçebilirsiniz. Fontun içerisindeki sembolleri de seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan istediğiniz sembolü seçebilirsiniz. Phi arkadaşlar, diameter kolay, çok kullanılan sembollerden biri olduğu için buradan kolaylıkla seçebilirsiniz diameter. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tüm çizimimiz burada bitmiş oldu. Bir sonraki dersimizde son çözümlü örneğimiz, bu parçayı çizeceğiz. Ondan sonra çözümsüz, daha doğrusu ilk gösterimde çözümsüz, sonra beraber çözeceğimiz örneklerimize başlayacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.